Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli dostlar, sizleri bugün çarşı mevkide dediğimiz yerde 1+1'ler asansörlü şık bir binaya tanıtmaya çalışacağım. Fiyatları gayet çok uygun. İzlemenizi, takip etmenizi tavsiye bulunurum. Kanalımızı beğenin, abone olun, bütün seçeneklerimizi takip edin değerli dostlar. Şöyle apartmanımıza gireyim. Yaklaşık burada 4 veya 5 adet. 5 adet, evet. 1+1 dairemiz mevcut. Fiyatları çok uygun. Doğu cepheler 290.000 TL, batı cephelerimiz 330.000 TL, pazarlığımız mevcut. Bu kardeş, müteahhit kardeşlerimiz az paraya kanaat ettiği için piyasadan bir daire 50.000 TL aşağıya verirler. Ben net biliyorum. Onlar yapar, biz satarız. Marka Emlak Grup olarak ekip arkadaşlarım ve müteahhit kardeşlerim, ben danışmanınız Yüksel Duymaz. Çalışan bir işçiyim. Sizleri her zaman böyle hizmet vermeye ben içtenlikle bayılıyorum. Bu beğenmiş olduğunuz dairelerinizi her zaman mal sahibiyle sizi görüştürüp yüz yüze pazarlık yaptırırım. Tabii tadını kaçırmayacak bir şekilde zaten fiyatlar uygun. Alanda memnun kalsın, satan da memnun kalsın derler ya, o misal. Şöyle balkonuna göstereyim değerli dostlar. Balkonu 1.20'ye 5 metre olarak söyleyeyim. Dairenin metrekaresi brüt 55 metrekare, kullanım alanı 50 metrekare. Gayet uygun. Çarşı mevkide pazar, çarşı, market, bankalar, resmi kurumlar tamamen ayağınızın altında. Hiçbir yere dolmuş kullanmadan. Evet, banyomuzun ışığı takılmamış ama şöyle göstereyim. Diğer dairemde göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz 1+1 değerli dostlar 290.000 TL. Görüyorsunuz, asansörlü, oturma ruhsatlı. Şu anda binamız geçen hafta bitti. Daha oturan kişi yok. Allah'ın izniyle bir aya bir şey kalmaz. Hepsi de satılır. Değerli dostlar. Şimdi öbür tarafta banyo tuvaleti gösteremedim. Banyo tuvaletlerimiz gayet şık ve geniş. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi bu doğu cephesi değerli dostlar. 330.000 TL. Pardon, karıştırdım cepheleri ya. Bulunmuş olduğumuz cephe batı cephesi. 330.000 TL. Doğu cepheleri 290.000 TL ve pazarlıklı. Bahsetmiş olduğumuz gibi müteahhit kardeşimiz az paraya kanaat ediyor. Onlara kazanımı bir dairesini veriyor. O da bizler gibi kanaatkar bir insan. Evet. Burası görmüş olduğunuz gibi çarşı bölge. Dairenin tamamı 55 metrekare brüt, 50 metrekare net kullanım alanına mevcut. Şimdi burası değerli dostlar birinci kat. Yüksek giriş birinci kat, şu anda ikinci kata çıkıyoruz. Asansörümüz çalışıyor. Şu anda oturma kimse olmadığı için geçen hafta bitti apartmanımız. Oturan kimse yok. Evet, toplamda 8 daire var değerli dostlar. Katta 2 daire, çok kalabalık değil. Görmüş olduğunuz gibi 290.000 TL daireye girdik yine de. Demiş olduğumuz gibi indirim var bunlarda. Salonları gayet geniş, kullanışlı. Didim'de 290.000 TL, 300.000 TL gerçekten daire kalmadı desem doğrudur. Bu fiyatlarda ikinci bir adres kesinlikle ve kesinlikle yok. Bunlardan yetişip bir tane sizin almanızı tavsiye ederim. Piyasa şu anda 350 bin ve üstü 1+1'ler. Evet, 290.000 TL. Elden eksik bir şey olmadığı gibi derler ya hani, biz yörüyüz de yörük kelimesini kullanıyorum. Fazlası var, eksiği yok bu dairelerin. Evet, aydınlık, güneş alıyor görmüş olduğunuz gibi. Sabah güneşi doğrudan içeri giriyor. Evet. Balkonlarımız 1.20'ye 5 metre. Evet, değerli dostlar. Asansörlü çarşı mevkide oturma ruhsatı var. Evet, şu anda yine 330.000 TL daireye giriyoruz. Sabah erken çekiyorum ki onun için karanlık falan hissetmeyin. Spot aydınlıkları görürsünüz diye çekim yapıyorum. Değerli dostlar, Didim'in deniziyle meşhur olduğunuzu biliyorsunuz. Didim'e ait 90 kilometre sahil var. 52 kilometresi inci kumlu plaj ve ücretsiz.
Tabii ki iyotlu dediğimiz havaya hep videolarda anlatıyorum. Romatizma, kova, astım, şeker, tansiyon, bunu benzer kanser hastalıkları başlangıçlarında bunu doktorlar söylüyor. Astım, kova, romatizma gibi benzeri hastalıklı olan doktorlar ne yapıyor? Git diyor kardeşim, sen yaşamak istiyorsan, uzun ömür yaşamak istiyorsan Didim'de yaşa diyor. Bu resmi olarak bilgilerimizde internetten, Google'dan araştırabilirsiniz. Bizler Marka Emlak Grubu olarak ekip arkadaşlarım adına, emeğe geçen müteahhit arkadaşlarım adına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben ofis müdürü olarak Yüksel Duymaz. Sizleri her zaman sevgiyle, saygıyla Didim'i bekliyoruz. Sizleri de bir gün inşallah ev sahibi yaparız. Kanalımıza abone olun rica ediyorum. Bir gün sizleri Didimli yapacağım. İnşallah sizler de hayalinize kavuşursunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Beni anlatmayı da unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.